Zihinden bölme işlemleri. Bölünen ve bölen sayılarda sıfırlar görüyoruz çocuklar. Bu işlemleri yapmanın çok kolay bir yolu var, onu göstereceğim şimdi. iki yüz kırk bölü altmış. Her ikisinde birler basamağında sıfır var. Ne yapıyorum? Sıfırları atıyorum. yirmi dört bölü altı kaç eder çocuklar?
Dört.
dört kere altı.
Yirmi dört.
yirmi dörtten yirmi dört çıktı.
Sıfır.
Bitti. üç bin beş yüz bölü yedi yüz. Bölünen ve bölenlerin birler ve onlar basamağında sıfırlar var. Ne yapıyorum çocuklar? Bu sıfırları atıyorum. otuz beş bölü yedi. Kaç eder?
Beş.
beş kere yedi.
Otuz beş.
otuz beşten otuz beş çıktı.
Sıfır.
Bitti. yetmiş iki bin bölü sekiz bin. Çok zor. Değil mi? Hayır değil. Ne yapıyorum çocuklar? Buradaki gördüğümüz birler, onlar, yüzler basamağındaki sıfırları
Sıfırları atıyoruz. Atıyoruz.
evet, atıyoruz. Ne kaldı? yetmiş iki bölü sekiz.
Sekiz.
Kaç eder?
Dokuz.
dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
yetmiş ikiden yetmiş iki çıktı, sıfır kaldı.
Sıfır kaldı.
İşte bu kadar kolay.